Evet, sunumu zımbırtı diyerek açmış oldum. Kusura bakmayın. Evet, ben Evrim. Mustafa zaten yeterince bahsetti, o yüzden kendimden çok fazla bahsetmeyeceğim. Ben aslen bir tasarımcı değilim, pazarlamacıyım. Aynı zamanda AI'dan, Miro'dan, Airtable'dan bahsetmiyor olacağım. Açık söyleyeyim, 7 tane sunum izlediğim için kendi anlatacaklarımda bir kısmını unutmuş olabilirim ama elimden geldiğince size hatırladığım kadarıyla bahsedeceğim. Şimdi ne anlatmaya çalışacağım size? Kullanım oranlarınızı arttırmak için, dönüşüm oranlarınızı arttırmak için, satışlarınızı değiştirmek için, etkileşimi arttırmak için kullanabileceğiniz. Hani böyle Allah akşam müşteriler geliyor, araştırma da yaptırmadık, Dostoyevski'yi de okumadık. Ondan sonracığıma hani ne yapacağız dediğinizde böyle pratik hızlı uygulanabilir. Temellerini genel olarak davranış bilimlerinden, özellikle psikolojiden alan bazı pazarlama etki ve prensiplerinin tasarımdaki yansımalarından bahsetmeye çalışacağım. Bu 10 tane etki anlatmaya çalışacağım biraz hızlı bir şekilde. Bu 10 etkinin de bu arada neredeyse tamamının altında yatan bir tane gerçek var. O da şu: düşünmek çok yüksek eforlu, çok yüksek enerjili bir iştir. Dolayısıyla tutumlu davranmayı ve kısa yollarla karar vermeyi tercih ederiz. Hatta bu Mart ayında kaybettiğimiz Nobel Ekonomi Ödüllü psikolog Daniel Kahneman'ın bununla alakalı çok güzel bir sözü var. Diyor ki, kediler için yüzmek neyse insanlar için de düşünmek odur. Yapabiliriz ama yapmamayı tercih ederiz. Dolayısıyla şimdi buradan yola çıkarak size bu etkilerden bahsetmeye başlıyorum. İlk etkimiz End Out Progress. Etki diyor ki, kullanıcıları bir hedefe yöneltmek istediğinizde baştan yapay bile olsa bir ilerleme etkisi, hissiyatı sağlarsanız o hedefe doğrulmakta, o hedefe erişmekte çok daha fazla motive olacaklardır. Bununla alakalı iki tane Amerikalı profesör 2006'da bir deney yapıyorlar. Deneyde de bir sadakat programı geliştiriyorlar. Bu sadakat programı şöyle: 8 tane araba yıkama hizmeti aldıktan sonra bir tane araba yıkama hizmetini bedava alacaksınız. Bunun için 2 tane kart hazırlıyorlar. İlk kartın üstünde 10 tane kutu var. 2 tanesi önden tikli. Diğerinde de direkt 8 tane boşluk var. Dolayısıyla ikisinde de aslında 8 tane boşluk var. 300 tane kullanıcıyla yapıyorlar bu araştırmayı. Grubun ilk bölümü, yani tikli olanlara bakıldığında yaklaşık 9 ay sonra bunların ikinci gruba göre yaklaşık 2 kat oranında, %34 oranında kartlarını tamamladığını ve bunu yaparken çok daha da hızlı kartlarını tamamladıklarını görüyorlar.
Bu zaten demin bahsettiğim aslında deneyin bir benzerini sürekli kahve dükkanlarında görüyoruz. Bizim tarafta ne yapılıyor? Zalando'nun bir örneği var burada. Ödeme adımını tamamlarken çok önceden login yapmış olsanız bile size diyor ki önden login yaptın diyerekten orada bir ilerleme hissiyatı yaratmaya çalışıyor. Benzer şekilde PayPal'dan bir örnek. Bu da yine hesabınızı bu sefer tamamlatmak isterken size sadece gelin telefonunuzu verin bize demiyor. Ne yapıyor? Daha önceden doldurduğunuz tüm adımları tek tek size gösteriyor ki yine baştan bir progress var hissiyatını yaratmak için. Dolayısıyla bu baştan ilerleme etkisi kullanıcılarınızın istediğiniz aksiyonları alması için onları cesaretlendiriyor. Bu arada iki tane daha etki bahsedeceğim. İlk etkiyle ilintili aslında bunlar. İkincisi Zeigarnik etkisi. Bu Zeigarnik'te etkiye ismini veren Bluma Zeigarnik, bir Rus psikolog hanımefendi. 1927'de Viyana'da bir restoranda otururken şunu fark ediyor. Garsonlar normal şartlarda hesap ödenmeden önce siparişi çok rahat hatırlarken hesap ödendikten sonra artık çoğunu hatırlayamamaya başlıyorlar. Dolayısıyla daha sonra yapılan araştırmalarda şöyle bir şey çıkıyor. İnsanlar yarım kalmış, henüz tamamlanmamış işleri hatırlamakta ve önceliklendirme eğilimindedirler. Bu dizilerde sık sık gördüğümüz cliffhanger. Yine bizim dünyamızda özellikle öğrenme ve oyun uygulamaları size bir sürü tamamlanmamış hedef, bir sürü tamamlanmamış ödül gösteriyorlar. Amaç ne? Yine tekrar tekrar bu uygulamaları ziyaret etmemiz, bu hedeflere ulaşmamız. Bununla ilintili üçüncü etki ise goal gradient etkisi. Bu da şunu söylüyor. İnsanlar bir hedefe yaklaştıkça o hedefle alakalı eforlarını ve motivasyonlarını arttırırlar. Bu da Clark Hull tarafından aslında yapılan bir deney vakti zamanında. Farelerin labirentte gezerken yiyecek kutularına yaklaştıkça eforlarını, hızlarını arttırdıklarını fark ediyor. Yine onun üzerine yapılan bir deney. Dolayısıyla diyor ki insanlar hedeflerine kalan yola göre motive olurlar. Mesela yani benim başıma gelen şeylerden bir tanesi, eğer akşamleyin bir kitap okumak istiyorsam kitabın sonuna yaklaştıkça gece geç saatlere kadar kalıp o kitabı okuma ihtimalim artıyor.
Burada LinkedIn'den bir örnek. Neyi gösteriyor? Hesabı tamamlamak için aslında ne kadar az bir eforun kaldığını göstermeye çalışıyor ki gelin buyurun burayı tamamlayın diye. Burada da Nike Training App'in yaptığı bir etki kullanımı. Etkinin kullanımlarında aslında güzel bir örnek bence bu. Çünkü şunu yapıyor. Büyük aslında görevleri küçük hedeflere bölüyor. Dolayısıyla burada yaptığı gibi çok daha aslında geniş bir egzersiz hedefi var. Bunları küçük parçalara bölerek her birinde aslında bizi hedefe daha yakın göstermeye başlıyor. Dolayısıyla biz de bu küçük hedefleri hayata geçiriyoruz ve aslında daha da büyük olan egzersiz programını tamamlama olasılığımız artıyor. Evet, geldik scarcity. Cialdini'den iki tane etki anlatıyor olacağım bu arada. Normalde biliyorsunuzdur muhtemelen İkna Psikolojisi kitabında 6 tane etkiden bahseder. Ben iki tanesini seçtim. İlki scarcity, kıtlık, azlık. Bu etkide diyor ki insanlar sınırlı arzda olan nesnelere daha fazla değer verirler. Neden? Bir şey sınırlıysa demek ki daha çok tüketiliyor diye düşünürüz ki birazdan bahsedeceğim, bir sosyal kanıt oluşturur. Neden? Çünkü bir şey az kaldıysa bizde bir fırsatı kaçırıyor, bir FOMO etkisi yaratır, bir fırsatı kaçırdığımızı hissederiz. Yine neden? Buradaki sınırlılık özgürlüğümüzün kısıtlandığını hissederiz ve yine bu bizi harekete geçmek konusunda bizi ikna eder. Burada olduğu gibi Interaction Design Foundation'ın kurslarını görüyoruz. Biz de benzer şeyler yapıyoruz. Ne diyor? Kayıtlar için kalan sürede bir sınırlılık var ve aynı şekilde kayıt süreleriyle beraber kayıtların adedinde bir sınırlılık var. Hatta bu arada en başta göreceğiniz gibi tamamen kaydın tamamlanmış olduğunu da gösteriyor ki böyle bir şey başınıza gelirse ne hissedeceğinizi bilin diye. Bir kayıp gösteriyor size. Yine bu etkinin en yoğun kullanıldığı alanlardan bir tanesi seyahat ve turizm tarafı. Diyor ki son 6 saatte 27 kez rezervasyon yapıldı. Sadece 7 oda kaldı. Yani 1,5 saat içerisinde dolayısıyla bitebilir. Yetişen alıyor. Buradaki örnekte de Groupon'dan yine zaten bizzat kendisi yazmış. Limitli zaman, limitli adet. Dolayısıyla bütün bu limitlemeler kullanıcılarınızın aksiyon alması için aslında onları teşvik eden, motive eden unsurlar.
Cialdini'den aldığım ikinci etki ise sosyal kanıt. Sosyal kanıt çok etkili bir prensip gerçekten. Şunu söylüyor, insanlar özellikle belirsizlik durumlarında, emin olmadığı kezlerde çevresine bakar ve insanların davranışlarını taklit eder diyor. Bu arada bu etki aslında Cialdini'den çok önce David Phillips tarafından bulunan bir etki. David Phillips şunu söylüyor: İntihar vakalarının kitle iletişim araçlarına ve edebiyata yansıması intiharları arttırıyor diyor. Gerçekten 1950 ve 1960'larda yaptığı çalışmalarda şunu görüyor. İntihar vakaları medyaya yansıdığında intiharlar %12 artıyor. Bu kadar etkili bir şey. Bunu görünce aklıma şey gelmişti. Hani derler ya, yani herkes köprüden atsa sen de kendini köprüden atacağım diye gerçekleşebilen bir şeyden bahsediyoruz. Like'lar, kullanıcılar, işte testimonial'lar, en çok aldılar, en çok baktılar. Bunların hepsi aslında bu etkinin tetikleyicileri. Şimdi burada da yine bu etkinin aslında 3 kademeli bir versiyonunu göreceğiz. İlk kademe 20 kişi burada ziyaret etti. Flip'ten bahsediyor. Diğer kademede 3 kişi, senin gibi 3 kişi aslında burada kaldı diyor. Son kademede ise bir arkadaşım burada kaldı diyor. Bu etkinin gücü kanıt sahibinin size olan benzerliği ve yakınlığı arttıkça artıyor. Bu da aslında çoğumuzun kullandığı şeylerden bir tanesi, sosyal kanıtlardan referanslar. Evet, kayıptan kaçınma. Kayıptan kaçınma yine sunumun başında aslında bahsettiğim Daniel Kahneman ve ortağı tarafından ortaya atılan prensiplerden bir tanesi. O da şunu diyor: eşdeğer kazançlar elde etmektense kayıplardan kaçınmayı tercih ederiz. Yani nasıl anlatayım? Cebimdeki 100 TL'yi kaybetmekten dolayı duyacağım üzüntü, sokakta bulacağım 100 TL'yi bulmaktan dolayı duyacağım sevinçten çok daha fazladır diyor. Dolayısıyla mesela buradaki bir öğrenci birliğinin yaptığı şey gibi sadece özellikleri ve faydaları değil, aslında neyi kaybettiğini ön plana çıkarmamız gerekiyor. Burada diyor ki iki tane lisans derecesi farkı var. Bir tanesinde şunu söylüyor. Bak, daha sonra master'a gelirsen 3000 dolar ödemek zorunda kalacaksın. Ne kaybedeceğini bil diyor.
Benzer şekilde Facebook hesabı oluştururken ilk adımda şeyi soruyor. İşte e-mailinizi ve diğer sosyal medya hesaplarını bağlayarak arkadaşlarını bulmak ister misin diyor. Eğer bu adımı atmak isterseniz atlarken size şunu söylüyor. Bak, bu adımı kullanan insanlar 20 tane arkadaşını buldu. Bunu atlamaktan emin misin? Dolayısıyla yine size kaybı söylüyor. Dolayısıyla sadece özellikler ve faydalar değil, kaybı da ön plana çıkarmamız gerekiyor. Şimdi yine 3 tane birbiriyle alakalı etkiden bahsetmeye çalışacağım. İlki center stage etkisi. Çok basit bir şekilde şunu söylüyor aslında. Bir dizi öğe arasından ortada olanı seçmeye meyilliyiz. Bununla alakalı bir sürü araştırma var ama en çok ön plana çıkan açıklama şu. Ortada olan öğelerin daha popüler olduğunu düşünüyoruz. Ve yine aslında sosyal kanıt devreye giriyor. Popüler olan seçeneği seçme olasılığımız artıyor. Bakınız buradaki sosyal medya yönetimi tool'unda olduğu gibi. Yapmak istediği şey bizi ortadaki abonelik sistemine yönlendirmek. Dolayısıyla onu ortaya koyuyor. Bir ilintili başka etki. Von Restorff. Bu da yine bu von Restorff'ta anlaşılabileceği gibi kendi adını veren bir etki. Von Restorff vakti zamanında kelime dizileriyle yaptığı deneyde o da şunu fark ediyor. Kelime dizileri arasında farklı olanlar, yani içinde bir sayı geçiyor olabilir, farklı bir fontla yazılmış olabilir, daha uzun, daha kısa olabilir, yabancı bir terim içeriyor olabilir. Bunların her birinin çok daha rahat hatırlandığını fark ediyor. Ve yine daha sonra yapılan araştırmalarla beraber şunu söylüyor. Yine belli bir dizi öğe arasından farklı olanı hatırlama ve seçme eğilimindeyiz diyor. Burada olduğu gibi. Yine Canva, yine 3 tane abonelik seçimi. Ortada gördüğünüz versiyon yine bir öncekinde olduğu gibi ortaya koyuluyor. Bizi yönlendirmek istediği. Aynı zamanda hem renk hem de bir çerçeve ile bunu farklılaştırıyor. Ve üçüncü ilintili etki yem etkisi. Yem etkisi de şunu söylüyor. İki alternatif arasından karar vermeye çalışırken bunlara eklenen üçüncü ve daha az çekici olan bir alternatif diğer iki alternatif konusundaki algımızı güçlendiriyor.
Burada The Economist'te olduğu gibi. Yine deminki etkilerde olduğu gibi ortada bir çerçevesi var. Gördüğünüz gibi print art dijital 30 dolar derken burada saçma bir şekilde solda sadece print'in 70 dolar olduğunu görüyoruz. Saçma ama işe yarıyor. Bu arada emlakçıların benzer bir şey yaptığını okumuştum. Emlakçılar sizi önce seçme olasılığınızın çok olmadığı kötü bir ev alternatifine götürüyorlar. Dolayısıyla daha sonra götürdükleri ev alternatiflerini beğenme ve seçme olasılığınız artıyor. Benden sonraki sunumu beğenirseniz bunu hatırlayın. Endowment etkisi, bu da son etkimiz. Endowment etkisi de ünlü ekonomist Richard Thaler'ın bize armağanı. O da şunu söylüyor. Diyor ki, sahip olduğumuz nesnelere objektif piyasa değerinden bağımsız olarak çok daha fazla değer veririz. Burada gördüğünüz şeyde şimdi Trello uygulamayı kullanmaya başladığınızda diyor ki gel boardları özelleştir. Biraz burada zaman harca. Dolayısıyla hem kişiselleştirdiğiniz için aidiyet duygunuz artıyor hem de üstünde çaba sarf ettiğiniz için. Bu arada çaba sarf etmeyi IKEA etkisinden de muhtemelen biliyorsunuz. Hani şu iki kere somun sıkınca hani o dandik mobilyalar sanat eseri gibi gözükmeye başlıyor. Benzer bir etki burada da yaşanıyor. Bununla ilgili son örnek ise Coursera'dan geliyor. Coursera'nın yaptığı gibi ücretsiz kullanım sağlamak. Bu tüm servis için olabilir, belli bir özellik için olabilir veya bunun upgraded versiyonu için olabilir. Bunu sağladığınızda doğal olarak kullanıcılar bunları kullanıyorlar. Kullanırken bir aidiyet duygusu geliştiriyorlar. Dolayısıyla tekrar gelip satın alma ve tekrar kullanma olasılıkları artıyor. Diyor ve sunumumu burada bitiriyorum. Bir tek bir şeyi söyleyeyim hazır bitirirken, çünkü bizim ekipten de arkadaşlar var. Muhtemelen onların kafalarına şöyle bir soru gelebilir. Bunlardan bazıları Dark UX'e girer mi diye.
Benim soracağım soru.
<laughs> Bravo. Ben de derim ki günah boynunuza. Valla yani zamanında araştırmanızı yaptırırsanız, testinizi yaptırırsanız bunları kullanmak zorunda kalmazsınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler.